60 temel denizcilik terimi bölüm 2. Evet, dümen palası dediğimiz işte bu arkadaşlar. Teknenin alt tarafını inceliyoruz şu anda. Devam ediyorum. Şu tutya, tutyalar teknenin altında tekne hareket halindeyken üretilen elektriği çekerler ki teknenin altındaki metal aksam erimesin. Teknenin pervanesi bu 3 kanat bir pervane. 2 kanatlar da var, 4 kanatlar da var. Bakın pervanenin arasında da tutya var. Yine pervane aksamının erimemesi için. Bunun adı tutya, pervane, dümen palası, tekrar ediyorum. Ve geldik salmaya. Salma yelkenli teknelerin olmazsa olmazı arkadaşlar. Farklı tip salmalar olabiliyor. İşte bu bir salma. Tonlarca ağırlık var burada. Amaç teknenin dengesini sağlamak. Yani yelkenin üzerinde rüzgar gücüyle oluşan korkunç tonlarca yükü işte salma hacı yatmaz misali su gücüyle dengeliyor. Görüyorsunuz salmanda da bir tutyamız var. Bunların adı da neydi? Tutya. Devam ediyorum. Bu da baş pervane. Her teknede olmaz ama bu teknede var. Baş pervane manevra esnasında teknenin baş tarafını yönlendirmeye yarar.